Da belki sana ait. Ha, sen giderken ben o yollarda...
Şimdi sen benim sorduğuma bana ilk, ilk konuşmamızda daha benim hiçbir şeyden haberim yokken ben dedi onu sıkıştırdım, sıkıştırınca dedi üç tane dört tane bir
Senin köylüyü dikerin, köylüyü senin o lafına karşı. Sıkıştırmadı.
Hiçbir sıkıştırma yok.
lirayı yan yana koyduğum bir şekilde bir şeyler bulmuş dedi. Birini dört yüz bin T L'ye bozdurmuş, ikincisini beş yüz bin T L'ye bozdurmuş.
Gel Afyon'a bütün
Adam kuyumcuya da
Bir dakika, bozdurmuş mu
zerrafları ziyaret edelim.
dedi kafayı takmış.
eritiyor mu? Siz bize eritiyor dediniz ilk cuma günü.
Evet, evde dedi
Bozdurmuş mu eritmiş mi?
Sıkıştır, cıvıklayacak, sıkıştır.
köpekleri bağlamış dedi, hiç kimse giremiyor eve
Fare, fare kedinin
Çiti çeviri.
dedi, evde kendisi hallediyormuş onu dedi.
ağzına girdi.
Avukat Bey gördü orada.
Ondan sonra da a, a, bir kuyumcuya gidip bozdurdu dedi.
Evet. Hangisi? Yani e, eritmiş mi? Bozdurmuş mu? Ne yapmış? Kuyumcuya mı götürmüş?
Eritmek, eritmekten kasıt piyasada eritmek anlamında yani argo bir tabir mi acaba ya?
Hayır canım, evinin içinde eritti. Cuma günü
Ha.
Elinde elinde.
evinin içinde eritti
Öyle demişti evet.
Ha.
kazanlarda demişti. Onun için köpekleri dikti, içeride eritme işlemi olduğu için
Öyle demişti.
Ay, tarihi eser olmaktan çıkartıyor işte o
demişti.
Çıkartıyor evet.
şekilde.
Şimdi hangisi Ali Baba? Kafalar karıştı iyice. Hangisi? Önemli çünkü.
Ece Hanım evde erittiğini söyledi Osman bana.
Bu adam
Yanlış usta.
Eritmiş dedi, birini dört yüz bin T L'ye vermiş, sonra götürdüğünü beş yüz bin T L'ye vermiş.
Şimdi bakın Ali Baba. Ali Baba siz de peki. Peki. Şimdi Ali Baba şöyle bir şey var. Ee, farz edelim ki aradaki gereksiz mesajlaşmaları sildiniz. Bir şey düşündünüz ve sildiniz ki her biri çok gerekli.
Ya resimleri sildim ben Ece Hanım.
Ama ben size şu soruyu ısrarla sordum. Bakın Ali Baba, şu soruyu size ısrarla sordum.
Evet.
Dedim ki son mesajlaşmanız mıydı beş Temmuz'daki? Çünkü bu adam dokuz Temmuz'da kayboluyor ortadan. Onun için benim için Osman Gönk'ün son yaptığı her şey çok kritik.
Ya ben onu hatırlamıyorum.
Ben de size ısrarla dedim ki son mesajlaşmanız mıydı?
Bakın
Siz bana şunu söylemediniz.
ben
Hayır, son mesajlaşmam yedi Temmuz'daydı ama ben onu sildim bile demediniz.
ama hatırlamıyorum ki. Ben yani ben düşünün Osman'ın eve gitmediği gün dahi oğluyla telefonla görüştüm. Hı. Hatta Yaşar'ı bile aradım ben. Yaşar dedim Osman'a ulaşamıyorum. Ben de dedi ulaşamadım. Aradım dedi. Evdeki çocuklarıyla
Niye Yaşar,
Cuma
görüştüm dedi.
Yaşar niye bu kadar önemli?
gün Yaşar'ı tanımıyorum dediydi.
Bir dakika. Yaşar niye bu kadar önemli?
Cuma gün Yaşar tanımıyorum dediydi.
Ya hani o diyor ya bir şey atmışsın sen bak bakmış şeyde var. Osman'da.
<clears throat> Tamam da siz
Ben bir ara Osman'a ulaşamayınca ben Yaşar'ı aradım. Yaşar dedim bu bölgeyi biliyor musun dedim.
siz Yaşar'ı nereden tanıyorsunuz?
Bölgeyi yazdım ben ona. Kime?
Cuma gün tanımıyorum diyen adam bugün Cuma
Yaşar'ı nereden tanıyorsunuz?
Yaşar'ı ben Osman'ın vasıtasıyla telefonda tanıştık.
Yani siz
Mesai arkadaşı.
Aynı yerde çalışıyor diye tanıştık.
Bir de, bir dakika anlamadım ben, çok garibime gitti şimdi. Siz e, her saniyesini birlikte geçirdiği Ali'yi tanımıyorsunuz ama Yaşar'la tanışıyor musunuz? E, mesai arkadaşı Yaşar'la.
Yaşar'la beni tanıştırdı, evet Osman.
Yaşar'ı Osman'ın çocuğu bile bir kere görmüş ya hayatta.
Ya hiç gelmem sen başım ağrıma.
Daha Cuma günü tanımıyorum. Mesai arkadaşı varmış Yaşar diyerek birisi dedi.
En büyük çocuğu bir kere görmüş Yaşar.
Cuma günü.
Ali Baba, e, ben sizinle yayın yaptığım kadarıyla sizin e, çok ciddi, yani e, çok dikkatli birisisiniz. Bütün detaylara dikkat eden birisisiniz. Hatta benim kaçırdığım şeyleri bile bana hatırlattınız yayında. Çok teşekkür ederim. Ama tam da bu yüzden ben de şunu hatırlatayım size.
Rica ederim.
Siz Cuma günkü yayında ben e, Yaşar'ı bilmem etmem gibi bir şey söylediniz. Şimdi diyorsunuz ki ben tanıştım.
Hayır, hayır, yok, yok, ben hiç onu inkar etmem. Hayır, Ece Hanım.
Neyi inkar, inkar edersiniz peki? İnkar etmeyi tercih ettiğiniz şey.
Hiçbir şey inkar etmem ben.
Mesela yedi Temmuz'daki yazışmayı niye inkar ettiniz? Çünkü hiçbir zaman bundan bana bahsetmediniz.
Yahu etmedim ki ben, yok, telefondan siliyorum diyorum size, şaka geliyor galiba, siliyorum ben.
Valla size şaka geliyor galiba.
Birçok şeyi siliyorum.
Çünkü bu adam dokuz Temmuz'da kayboldu ve ben en son yazışmayı gördünüz mü diye defalarca sordum. Ve siz de beş Temmuz'da olduğunu söylediniz.
E benim elimdeki telefonumdaki en son beş Temmuz.
Bir de Yaşar'ı bilmem etmem bizim kulağımıza da geldi Afyon'daki yayında. Bilmem etmem dedi yani.
Dedi ya. Cuma günü dedi.
Şimdi burada herkes gerçeğin bir parçasını söylüyor. Ee, o yüzden benim en korktuğum şey böyle yalanlarla har- harmanlanmış doğrular.
En baştan beri onu diyor.
Öyle olunca da çok tehlikeli bir hal alıyor iş ve de çok daha şey bir hal alıyor.
Yayının başladığından beri bir bilgiler derledi bu. dört gün sonra o piyasaya çıkıyor.
İçinden çıkılamaz bir hal alıyor. Onun için e, herkes, yani özellikle de bu yedi Temmuz yazışmasının, ki o yazışmayı sen peki bugün niye paylaştın? Sen bana onu söyleyecek misin? yedi Temmuz yazışmasını bugün niye paylaşma ihtiyacı hissettin? Çünkü dün Ali Baba'nın eksik bilgi verdiğini fark ettin ya burada yayında. Niye çok kritik?
Sen şu anda bazı şeyler hatırlamıyorsun galiba. Şimdiyken canlı yayında da paylaştım. Sadece bugün değil ki.
Tamam ama bugün o yazışma çok e, önemli, kritik e, birilerine gitmiş.
Ben ne bileyim Osman abinin Ali karşıda Ali Baba'yla yazıştığını. Ali Baba bir Gökmen Bey bir çıkarsın bakın kilit ismi.
E ben ne biliyorum dedin, benim yanımda yazışıyordu dedin, bütün yazışmaları gördüm dedin.
Arama var, arama.
Ne araması?
Arama var. O Gökmen Bey, Gökmen abi, Gökmen abi diyerek Osman abinin aradığı var. Onu çıkarıversin bir.
Tamam da sen bize şeyle yazışmalarını çıkarıyorsun, ee, Ali Baba ile yazışmalarını. En başta da bize zaten Ali Baba'yı işaret et.
Ben çıkarmadım ki, sen çıkardın buraya ekrana.
Hayır, o yazışma, sen dün dedin ya eksik bıraktınız siz yazışmayı diye. yedi Temmuz, yani başka yazışmalar, o Kaya'nın olduğu yazışmalar falan, sen eksik söylüyorsun, yalancı Ali Baba dedin ya. Ondan sonra o yazışma ne hikmetse bir anda bir gün içinde bütün her şeyin seyrini değiştirecek bir yazışma çıktı ortaya ve önemli birilerinin eline gitti yedi Temmuz'daki yazışma. Nasıl oldu o iş?
Şimdi sen burada yayında diyorsun ki bir şeyi eksik bırakıyorsun Ali Baba diyorsun.
Şimdi ya şimdi sen bana diyorsun ki birisine sen mesaj mı attın diyorsun.
yedi Temmuz'daki yazışma nasıl?
Ben kimseye mesaj atmadım.
Senin eline nasıl geçti diyor yani o yazışma.
Attıysam çıkar. Yok yok. Ben Osman abiyle devamlı şey ettiğimde ya hayır bende değil.
Osman'ın telefonu sende mi Ali?
Bak o Gökmen Bey'le konuştuğunu çıkartırım bunun.
Peki
Peki
Bu cıvıklamaya başladı zaten.
kim, kime verdin telefonu?
Bu efendim?
Osman telefonunu kime verdin? Osman telefonunu kime verdin?
Osman'ın o gün iki tane telefonu vardı efendim.
Tamam.
Yalan.
e, bu arada Yaşar da Ali Baba, e, Yaşar'ı aradık. E, Yaşar evet. Zaten ilk yayında e, burada arkadaşımız Meryem'e e, yayının arka planında bir iki Temmuz'da Osman'ın e, Ali'den o sözünü, Ali'nin ona söz verdiği sikkeleri almak için işten izin aldığını söyleyip bunu yayında söylememişti. E, yayında eksik bırakmıştı. Meryem e, medyaya arkadaşımıza söylemişti, muhabir arkadaşımıza medyaya söylemişti ama yayında söylememişti. Şimdi de Ali Baba Yaşar'ın ismini verince biz Yaşar'a ulaşmaya çalışıyoruz. Ben Ali Baba ile telefonda görüştüm diyor ama yayınımızdan kaçıyor şu anda. Yayınımıza çıkmıyor. Hmm. O bilgiyi de verelim.
Hı.
Yani e, şu dakika itibariyle artık hele hele bu kadar elle tutulur, gözle görülür veriler elimizdeyken yayına çıkıp da işbirliği yapmayan herkes şüpheli benim gözümde. Onu da söyleyeyim. Çok net.
Aynen.
Şimdi dün sadece bunlarla sınırlı değildi konuşmalarımız. Sen dün iki tane kritik şey söyledin. Ben konuşmadan devlet bulmuş dedin. Sen neyi konuşmadan devlet bulmuş?
Konuşturun konuşturun diyerekten bağırıyordu burada. Benim neyimi konuşturacaklar? Ben jandarmaya konuşmuşum, sizlere konuşmuşum, bildiklerimi söylemişim.
Tamam. Demek ki gerçekten söylemen gereken gerçekten söylemen gerekenleri söylemeden devlet bulmuş demek ki.
Er ya da geç benim adalet misali benim söylediğim sözlerin hepsi çıktı, kanıtlandı.
Ben konuşmadan devlet bulmuş demek. Hani ben sana hep söylüyorum ya, bir şey söylemeden konuşma sanatı diye diyorum ya sana, hep bundan bahsediyorum.
Suçlu muyum yani şimdi ben bunu? Ben senden duydum. Ben yirmi yedi yaşında insandan duydum öyle bir sanat nasılsa.
Ben de senden gördüm. kırk yaşındayım. Şimdi e, bir şey söyledin.
Allah uzun ömürler versin.
Devlet, dev, te, amin hepimize. E, ben konuşmadan devlet buldu dediğin zaman şu demek.
Hı.
Ben gerçekten konuşmam gerekenleri konuşmadım daha. Ama bak devlet buldu demek. O yüzden sen gerçekten konuşman gerekenleri konuş. Dedin ya ben Meryem'i ifşa etmedim. Bu da çok kritik bir laftı. Bak ben Meryem'i ifşa etmiyorum dedim. Bu da çok kritik bir laftı.
Hı.
Herkes konuşması gerekenleri konuştuğunda bu meselenin çözülmesine çok az kaldı. Meryem, senin ifşalık bir şeyin var mı?
Yok.
Asla yok Ece abla.
Etsin ya canım.
Ben,
Recep dayı bir şey söyleyeceğim. Bak bunu yapmayın. Meryem'e bir şey sorduğunda Meryem cevabını
ben,
Tamam.
ver.
ben bütün bildiklerimi, yaşadığını duyduğumu dedim. Ben jandarmaya da söyledim. Benim eşimi Allah'ından kendi biliyor, telefonundan Ali biliyor ne ettiğini gittiğini diyerek.
Şimdi öyle bir şey ki canım. Şimdi burada tam bir suskunlar, hasımların suskunluk ittifakı var.
Aynen.
Ta baş, ta başından söyledim.
Asla.
Yani <clears throat> oradaki oradaki halkla yaptığım temaslarda, müşahedelerimde paylaştım.
Asla benim suskunluğum da yok.
Şimdi öyle bir şey ki herkes bildiğinin kendi işine yarayacak ve kendine zarar vermeyecek kısmını söylüyor.
Aynen öyle.
Herkes ama. Yani Yaşar Bey de öyle, Ali Bey de öyle,
Asla.
Ali Baba da dahil.
Meryem Hanım da öyle, Ali Baba da öyle.
Ali Baba da dahil.
Değilim. Ben dahil değilim.
Yani bağlanan herkes.
Evet,
Çok şeyleri
Benim evimin,
dahil.
gizleyen Meyrem.
benim evimin direği göçtü.
Hatta ben size hatta ben size bir şey, ilginç bir şey daha söyleyeyim.
Ben bütün bildiklerimi
Osman'ın son görülme saatini bildiren video kayıtları. Yok, öyle bir kayıt yok. Kayıtlar izlenmiş. Kayıp bir adam onuncu gün izlenmiş, saatleri aklında tutuyorlar. Ya diyorum ki bunu niye bir kameraya çekmediniz? Niye bir yere kaydetmediniz? Ya işte bulunur gelir çıkar adam diye düşündük biz diyorlar. Yani şu an Osman'ın son görülme, kameralarda son görülme tarihleri bile herkesin aklında kaldığı kadarıyla biliniyor. Görüntü kayıtlarıyla değil. Niye siliyorsun ya onuncu gün bunu? Adam zaten her kamera kaydı en az yirmi bir gün tutuluyor. Niye siliniyor ki?
Bu arada şunu da söyleyeyim.
Gerçekten daha karmaşık bir yapı.
Bu yedi Temmuz, yedi Temmuz yazışması da kırk gündür herkesin beklediği çok kritik bir yazışma.
Evet.
Onu da size söyleyeyim. Yani beklenen yazışma geldi. İzleyicilerimize bir kere daha söyleyeyim. Ee, Osman Gönk'ün Ali Baba ile yazışması çok kritik bir yazışma bu. Çünkü Ali Baba o yazışmadan bize bahsetmedi. Fakat bugün bir el onu birilerine e, bize ulaştırmak üzere e, servis etmiş yedi Temmuz yazışmasını.